Evet, LGS tayfam hoş geldin. Sen yazılıda mı çalışırmışsın? Bunlar seni keser mi hiç? Yeni nesil çözmeye alıştın tabii, bunlar kazanım kazanım gidiyor bakalım. Tabii not ortalaması senin için çok önemli. Nitelikli okula yerleşemezsen ki yerleşeceğini düşünüyorum inşallah. Bir aksilik olmazsa, düzenli ve disiplinli çalışırsan anahtar sende. Yerleşemezsek de mahallemizdeki OBP puanı en yüksek okula girmemiz şart. Öyle değil mi? O yüzden yazılı notlarımızı biraz önemsememiz gerekiyor. Evet, şimdi 8 soruda tabii ki değil. Evet, şimdi 10 soruda <clears throat> Evet, şimdi 10 soruda yazılıdan 100 alacağın muhteşem bir yazılı çalışma videosuyla karşınızdayım. Evet, şimdi ne yapacağız? Soruların üzerinden tek tek geçeceğiz. Yüzümüzü alacağız. Yüzümüzü güldüreceğiz. Hadi bakalım, ilk soruyla başlıyorum. EBOB EKOK sorusu. Evet. A ve B tam sayıların ikisini de bölen sayılara bu sayıların ortak böleni denir. A ve B tam sayılarının ikisinin de katı olan sayılara bu sayıların ortak katı denir diye bir açıklama yapılmış. A firması 45 dakikada bir sefer, B firması 40 dakikada bir sefer yapıyormuş. Erciş ile Van arası yolculuk için hizmet veren iki otobüs firması bulunmakta ve seferlerle ilgili bilgiler yukarıda verilmiştir. Bu firmalar ilk seferlerine 8.30'da aynı anda başlamaktadırlar. Buna göre 8.30'dan sonra ilk kez saat kaçta beraber sefere çıkacaklardır? Tipik bir zamanlama sorusu, tipik bir ekok sorusu. Evet, ne yapacağım o zaman? Sefer sürelerini hangi cinsten verdiyse o cinsten ekoklayacağım. Yani ne demek istiyorum? 45 ile 40'ın ekokunu alacağım. Hop, uzattım çizgiyi. 5'e böleceğim direkt. 8, 9. 8 kere 9 72. Zaten burayı uzun uzadıya yazmaya gerek yok. Hemen bu ikisini çarpacağım. 360'ı bulacağım. Dakika cinsinden ama. Şimdi hangi cinsten ekok alıyorsam sonuç o cinsten çıkacak. O 360 dakika. Peki 360 dakika kaç saat yapar? Ne yapacağım? Hemen 60 dakikaya böleceğim. 60 dakikaya hop 6 saat. Yani bunlar seferlerini 6 saatte bir üst üste getirebiliyorlarmış. O zaman 8.30'da başladıysam yola, sefere, 6 saat sonra saatim ne olacak? 14.30'da ilk kez birlikte sefere çıkacağız. İlk soru ilk cevap. Hadi devam edelim hız kesmeden.
Evet, üslü sayılarla ilgili bir soru. Yukarıda kurallardan bahsetmiş. Bakın kuralları ezberlemeye çalışıyorsunuz, gereksiz. Milli Eğitim zaten LGS'de bu kuralları yukarıda size tanımlayacak, verecek. Oradan da alabilirsiniz. Yani bir şeyleri hatırlayamadım, nasıldı çarpmanın, işte tabanlar aynı olunca üstleri çarpıyor muyduk, topluyor muyduk diye düşünmene gerek yok. Yukarıda yazılan kuralları okuman yeterli. Şimdi 1'in 1., 2'nin 2., 3'ün 3. şeklinde bir 10'un 10. kuvvetine kadar çarpım verilmiş. Verilen işlemin sonucunun asal çarpanları üslü bir biçimde yazıldığında üsler toplamı ne olur diyor. Ne yapacaksın? Evet, tabii ki bunların üstlerini tek tek alıp çarpmayacaksın. Sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Üslü sayıların amacı zaten çok büyük sayıları çok pratik yollarla, küçük üslerle yazarak işlem kolaylığı sağlamaktan geçiyor. O zaman şimdi bir kere hangi sayıların asal çarpanları var? Bunları bir yazalım hadi. Şimdi bir kere bütün sayıların çarpımı 1. Zaten bunu asal çarpanda yazmayacağım. O yüzden 1'i sildim. 2 zaten asal ve asal çarpanın kuvveti şeklinde yazılmış. Aslında kimi temsil ediyor? 4 sayısını temsil ediyor. 3'ün kübü var, asal şekilde yazılmış. 4'ün 4. kuvveti asal değil arkadaşlar. O zaman 4'ün 4'ünü asal sayı olan ikilik tabanda yazmak istiyorum. 2'nin karesinin karesi. 4. kuvveti. Yani 2'nin neyi oldu? 8. kuvveti oldu. Bunu yazdım, bunu yazdım, bunu yazdım. 5 zaten asal, aynen taşıdım. 6 asal değil arkadaşlar. 6'nın 6. kuvvetini 3'ün 6. ve 2'nin 6. kuvvetinin çarpımı olarak yazacağım. 3 üzeri 6, 2 üzeri 6. Bunlardan vazgeçtim. Evet, 7'nin 7. kuvvetini de yazdım. Şimdi 8'in 8. kuvvetini yazarken hangi asal çarpan var temelde? 2 var. 2'nin kübünün 8. kuvveti, yani 2'nin 24. kuvveti diyeceğim. 2'nin 24'ü. 9'u yazarken ne diyeceğim? 9'un 9'u, 3'ün karesinin 9. kuvveti, yani 3'ün 18. kuvveti. 10'un 10. kuvvetini yazarken nasıl yazacağız? 2'nin 10'u, 5'in 10'u şeklinde, 2'nin 10'u, 5'in 10'u şeklinde yazacağız. Şuraya bir çizgi çekelim. Evet, şimdi bunları nasıl toparlayacağım? Aynı tabana sahip sayıları çarparken şu kuralı kullanarak ne yapacağım? Bunu kullandım zaten. Evet, ne yapacağım? Üstün üstünü de kullandık burada. Geriye bu kaldı. Şimdi ikileri işaretliyorum. Bunlar da tabanı 2 olarak yazıp üstleri toplayacağım. Yazalım. 2 üzeri 2, 8 daha 10, 6 daha 16, 24 daha 40, 10 daha 50 diyeceğim. Hemen rengimi değiştiriyorum. Yeşille de 3'leri yazalım. 3, 3, 3 burada nedir? 3 çarpı 3 üzeri 3, 6 daha 9. 18 daha 27 yapacak. Evet. Şimdi 5'lere bakalım. Bir tane burada var, bir tane burada var. O zaman ne yazacağım? 5 üzeri 5, 10 daha 15. Evet, rengimi değiştirelim. Şimdi artık bunu da kırmızıyla yazabiliriz. Bir tane ne var? 7 üzeri 7'm var. Evet, asal çarpanları üslü biçimde yazdım. Şimdi üstlerin toplamına geldim. Üstleri direkt toplamamızı istemiş. Tamam, toplayalım. 50 artı 27 artı şurası 2, 15 artı 7. 50 ile 27 ne yapar? 77. Burası ne yapar? 22. İkisini toplarsam da 99 yapacak. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Yani bu soruyu yapan helal olsun. Direkt 100'ü alsın gitsin yani. Evet, soru 3. Şimdi gördüğünüz gibi yanda geri dönüşüm, gazete haberleri vesaire olduğunda biliyoruz ki biz artık bilimsel gösterim gelecek. Hadi gönder gelsin. Şimdi camlar geri dönüşüme kazandırılması gereken atıklardır. Evet, bunu biliyoruz. Ülkemizde yılda yaklaşık, yani bir yıl cinsinden ne yapmış? 16.000 ton cam atık oluşturmakta ve bunun %40'ını geri dönüşüme kazandırmakta. Buna göre ülkemizde bir yılda geri dönüşüme kazandırılan atık miktarının kilogram cinsinden bilimsel gösterimi nedir demiş. Ne yapacağım? Bir kere bakın 16.000 ton %40'ı alınacak. Tamam mı? 16.000 tonun %40'ı alınacak. Bulunan sayı kilograma çevrilecek. Sonra da bilimsel gösterilecek. Olayımız bu. Evet, şurada hemen yüzdeyi alalım. Neydi yüzde almak? %40 demek 40 ile çarp 100'e böl demek. Evet, şu iki sıfırlar gitti. 16 kere 4 64. Kaç sıfır ekleyeceğim yanına? 2 tane. Evet, ton cinsinden ne oldu bu? 6400 ton oldu. Bunu kilograma çevireceğim. Peki hatırlıyor musunuz? 1 kilogram 10 üzeri pardon 1 ton 10 üzeri 3 kilogramdı. 1 ton eşittir 10 üzeri 3 kilogram. O zaman burası nedir? 64 0 0 ton yerine 10 üzeri 3 yazacağım. Kilogram yazacağım. Sıfırları şu iki sıfır da bunun tepesine çıkaralım. 64 çarpı 10 üzeri 4 kilogram oldu. Bilimsel mi? Hayır. Ne yapmam lazım? 6,4 yapmam lazım sayıyı. Sayıyı bir basamak küçülttüğümde üssü bir basamak büyütüyordum. O zaman ne diyeceğim? 6,4 çarpı 10 üzeri 5 kilogram diyeceğim. Hadi bakalım devam.
Evet, köklü sayılar sorumuz dördüncü soru. Şimdi 2 kök 28 eşittir A kök B ve A ve B birer tam sayıymış. Yukarıda verilen eşitliğe göre A çarpı B işleminin sonucunun alabileceği farklı değerlerin toplamı nedir diyor. Yani köklü ifadeyi birden farklı şekilde A kök B şeklinde yazmayı hatırlıyorsunuz, öyle değil mi? Bir kere ilk başta bu sayı şöyle yazılır. 2 içeri alırım. 1 kök 28 ile 4'ü çarparım. 32, 112. Şimdi o zaman A kök B formatında A çarpı B işlemimin sonucu ne oldu? 112 oldu. Çünkü bana şöyle dememiş. A, B birden farklı demediği için 1 kök 112 alabilirim. Öyle değil mi? Bunun önünde bir engel yok. Şimdi bu 2 kök 28 almış zaten. Onu da yazalım. 2 kök 28 yani 2 kere 28, o da ne yaptı? 56 yaptı. Peki başka ne var bu 28'in içinde? 2 dışarıda zaten. Artık dışarıdaki sayı büyüyecek. O yüzden 2'yi bir daha içeri almama gerek yok. 28'i konuşalım. 4 kere 7 değil mi? Evet. O zaman bunun içerisindeki 4 de dışarı 2 olarak çıkacak. Dışarıdaki 2 ile çarpıldığında 4 kök 7 sayısını elde edeceğim. 4 kere 7 ne olacak? 28 olacak. Zaten 7 irrasyonel, kök 7 irrasyonel bir sayı olduğu için dışarı artık hiçbir şekilde çıkamaz diyeceğim. Peki burada farklı sonuçların toplamını sormuş. Evet, buradaki sayıları ne yapacağız? Toplayacağız. Şu ikisi ne yapar arkadaşlar? 140 yapar. 140 artı 56 196 diyeceğiz. Hadi 5. soru devam. Evet. Aşağıda uzunlukları verilen iki raf şekildeymiş. Öyle değil soru tabii, uydurdum. Aşağıdaki uzunlukları verilen iki raf verilmiştir. Bu nasıl bir cümle? Burcu, nasıl bir cümle bu? Evet, bu raflardan üsttekine her birinin kalınlığı kök 8. Hemen yapıştıralım 2 kök 2'yi. Alttaki ne her birinin kalınlığı 2 kök 3 olan mavi kitaplar aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Buna göre raftaki toplam kitap sayısı kaçtır demiş. Yani birinci rafa kalınlığı 2 kök 2 olan kırmızılardan dizmişim. İkinci rafa da kalınlığı 2 kök 3 olan mavilerden dizmişim. Buna göre diyor raf uzunlukları verildiğine göre kaç kitap dizdim bana bunu söyle diyor. Şimdi raf uzunlukları kök 512 ve kök 1200'ü hemen ne yapacağız? Kökün dışına çıkaracağız. Ben şöyle çıkarıyorum zamanla yarıştığım bir sınavda. Şimdi 12 4 kere 3 100, 10'un karesi. Hemen bunu dışarı çıkardım 10. 4'ü 2, 2 olarak çıkardım. 2 kök 3 yani 20 kök 3 diyeceğim. Bir saat böyle 2 2 2 2 2 2 yapmayacağız, tamam mı? 512 ne? 512'de 2'nin kaçıncı kuvveti zaten? 9. kuvveti mi? Evet. 2 üzeri 8 çarpı 2 demek yani kök içerisinde.
Kökün dışına çıkarken kök yarıya düşüyordu hatırlıyorsan. Kök 2. Yani burası da 64 kök 2 olacak. Peki bölelim o zaman. Hangi? Şöyle yapalım. 64 kök 2'yi 2 kök 2'ye bölerek kaç tane kırmızı kitap olduğunu bulalım. 64 kök 2 bölü 2 kök 2. Kök 2'ler gider. 64'ü 2'ye böldüm. 32 kırmızı kitap. Diğerine bakalım. 20 kök 3'ü 2 kök 3'e böldüm. Tık tık kök 3'ler gitti. 10 mavi kitap. O zaman bu ikisinin toplamı ne yapar? 42 kitap yapar. Evet. Üzgünüm böyle. Devam. Evet. Aşağıdaki şekil eş dikdörtgenler kullanılarak oluşturulmuş arkadaşlar. Buna göre oluşan şeklin çevresi kaç santimdir diyor. Bu çok klasik bir sorudur. Çıkar, çıkar görürsünüz. Çıktığında yazın şeye. Şimdi bu ne? 2 üzeri 7 demek. Yani kök içerisinde 2 üzeri 6 çarpı 2 demek. 6, 2 üzeri 6 kökün dışına 2 üzeri 3 olarak çıkar. Kök 2 yani 8 kök 2 diyeceğim. Şimdi bakın buradaki uzun kenarım 8 kök 2. Kaç tane kısa kenarın birleşiminden oluşuyor? 1, 2, 3, 4. O zaman 8 kök 2'yi 4'e böldüğümde kısa kenarlardan bir tanesinin uzunluğunu buldum. 2 kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2, 2 kök 2. Buna göre oluşan şeklin çevresi nedir diye sormuş. Tamam. Bana şeklin çevresini istiyor. Yani şu taradığım yerlerin uzunluklarının toplamını istiyor. Bu taradığım yerde kaç tane uzun kenar var? 1, 2, 3, 4. 4 kere 8 kök 2. Şimdi çarpma yaparken ne yapıyoruz? Tam sayıları çarpıyoruz. 32 kök 2 yapıyor. Peki kaç tane kısa kenar var? Sarıyla gösterelim. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı kısa kenar. Yani 8 kök 2. Bu ikisini toplarsam 40 kök 2 şeklin çevresidir diyeceğim. Evet, köklü sayılardan bol bol soru koymuşum. Ne kadar torpil geçmişim köklü sayılara. Şimdi AB iki basamaklı bir doğal sayıdır. Kök içerisinde 0 AB ifadesi bir rasyonel sayıymış. Şimdi köklü ifadede de rasyonel olabilmesi için kökün dışına çıkabiliyor olması lazım. Kimler çıkıyordu hatırlıyor muyuz? 0,16 kök içinde. Nedir? 0,25 kök içinde. 0,36 kök içinde değil mi? 0,49 kimlerden bahsettiğimi anladınız. 0,64 kök içinde, 0,81 kök içinde. Bu ifadeyi sağlayan sayıları buldum. Bana diyor ki A çarpı B en çok kaç olur? A artı B toplamı da bir tam kare olmak koşuluyla diyor. Tamam, o zaman şimdi bakalım. Kimde A artı B? Bu ne? 7. Tam kare mi değil sildim. Bu ne? 7. Tam kare mi değil sildim. A artı B'yi istiyor ya benden AB. Burası ne? 9. Bunu durduralım. Bunu kullanacağız. A çarpı B ne oldu bu arada? Burada 18 oldu.
A çarpı B 18. Evet, burası ne yaptı? 13, tam karedeyi sildim. Burası ne yaptı? 10, tam karedeyi sildim. 8'e 1'i topladım, 9 tam kare doğru. A çarpı B değerini yazarsam 8 kere 1'den 8. Bana en çok kaç olur demiş. Ne yapacağım? 18'e işaretleyeceğim. Evet, devam edelim. Şimdi veri analizi ile ilgili bir soru. Şekil 1'deki daire grafiğinde 2019 yılında bir ilçede üretilen ürünlerin sayıca dağılımı verilmiştir. Grafik 2'de ise bu ilçede 2020 yılında üretilen ürünlerin 2019 yılında üretilenlere göre sayısal değeri değişimi verilmiş. Yani miktar olarak eksi ya da artıdalar. Yani fazla üretilmiş demek ki bir önceki yıla göre ya da eksik üretilmiş. Bu ilçede 2020 yılında arpa ve yer fıstığı ürünü toplamı ne kadar üretilmiş? 360 ton üretildiğine göre 2019 yılında buğday ve mısır ürünü toplam kaç ton üretilmiştir? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda direkt daire grafiğinde gördüğünüz açıları birbirinin katı cinsinden yazmaya çalışın. Ya da sabit bir sayıya bölün. Hepsi o sayının bir katı olsun. Mesela benim aklıma ilk ne geldi burada? Kaça bölmek olabilir? 5'e bölebilirim mesela. Şimdi mesela diyelim ki bu 5'in kaç katı? 24 katı. Bu 5'in kaç katı? 15 katı. Bu 5'in kaç katı? 9 katı. Bu 5'in kaç katı? 6 katı. Bu 5'in kaç katı? 18 katı. Şimdi benim 2019 yılındaki miktarlarım bu. Bilinmeyen cinsinden verildi. Çünkü bulacağız zaten. Şimdi diyor ki arpa ve yer fıstığı ürünün toplamı 360 ton üretilmiş 2020'de. Şimdi arpanın 2019 durumuna bakalım. Arpa neredesin? Evet, 6K 2019 yılında üretilmiş. Şuraya 2019 diyelim. 2020 diyelim. Arpa. Evet. Yer fıstığına bakıyorum. Nerede yer fıstığı? Evet. Yer fıstığı ne kadar üretilmiş? 18K üretilmiş. 2020 yılında ne kadar ton fazla? Arpa olduğundan 40 ton fazla üretilmiş. Öyle değil mi? Aynen, sayısal değişim. Artı 40 ton. Yani 6K artı 40 ton üretilmiş. Diğerinde de yer fıstığı ne kadar üretilmiş? 18K artı 80 ton fazlalıkla üretilmiş. Ve bunların şu 2020 verilerinin toplamı bize 360 tonu verecek. Tamam, toplayalım. Cebirde biliyorsunuz arkadaşlar, bilinmeyenler kendi aralarında toplanır. Bu arada 7. sınıf 6. sınıfta gördüğünüz cebirle ilgili. 6K ile 18K'yı topladığımda 24K artı 40 ile 80'i topladığımda 120 ton eşittir 360. 120'yi bu tarafa çıkarma olarak atıyorum. 240 eşittir 24K.
K ne çıktı? 10 çıktı. Demek ki benim daire grafiğinde verdiğim K değerim 10'muş. O zaman 2019 yılına döneceğim. Buğday ve mısır ürünü toplam 2019'da kaç üretilmiş ona bakacağım. Hemen şuradan ok işaretini çıkaralım. Bakalım. Buğdayım 2019'da 24K üretilmiş. 2019. 24 kere 10'dan 240 ton. Bir de ne sormuş? Mısır. Neredesin mısır? Mısır 9K. 9 kere 10 90 ton. Şu buğday, bu da mısır arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Olasılık sorusu. Aşağıdaki tabloda bir okulda bulunan 8. sınıf öğrencinin sayıları şubelere ve cinsiyete göre dağılımı verilmiş. 8A, 8B, 8C sınıfında kız öğrenciler, erkek öğrenciler vesaire. Şimdi bu tabloya göre aşağıdaki cümlelerdeki boş bırakılan yerlere daha fazla olasılıklı, daha az olasılıklı ya da eşit olasılıklı ifadelerden uygun olanları yazalım diyor. Hadi bakalım. Şimdi diyor ki 8C sınıfından rastgele bir öğrenci seçildiğinde. Şimdi 8C sütunumu aldım. Kız öğrenci olma olasılığı erkek olasılığına göre az mıdır çok mudur? Sayıyla belirliyoruz bunları arkadaşlar. 11 tane kız varsa 13 tane erkek varsa burada kız olma olasılığı erkek olma olasılığına göre nedir? Daha az olasılıklıdır. Çünkü erkek öğrenci sayım 13, kız öğrenci sayım 11. Hemen daha az olasılıklı. Peki 8B sınıfından hemen 8B'ye geçtim. İkinci sınıf. Rastgele seçilen bir öğrenci kız olma olasılığı erkek olma olasılığına göre. Kızlarla erkekler gördüğünüz gibi birbirine nedir? Eşit olasılıklı. O zaman hemen yazıyorum. Eşit olasılıklı. Güzel. Peki 8. sınıflardan rastgele bir öğrenci seçildiğinde, şimdi bütün sınıflar artık kapsıyor arkadaşlar. Hepsini kapsıyor. Ne diyeceğiz? 8. sınıf öğrencilerinden rastgele bir öğrenci seçildiğinde 8A sınıfından olma olasılığı 8C sınıfından olma olasılığına göre. Şimdi bütün öğrencilerin sayısını bir bulmam lazım. Şimdi 8A'da 22, 8B'de 24, 8C'de de 24 kişi var. Bu üçünü topladığımda ne yapacak? 48, 70 öğrenci yapacak. Toplam öğrenci sayım neymiş? 70'miş. O zaman buradan seçildiğinde 8A'da olma olasılığı yani 70'te 22 değil mi? Olma olasılığı budur. Şunu şöyle yazalım. 22 bölü 70. 8C sınıfından olma olasılığı nedir? 24 bölü 70. Nedir? 8A'nın olma olasılığı o zaman daha ne oldu? Az olasılıklı oldu. Daha Az olasılık diyeceğiz. Peki okuldaki 8. sınıf kız öğrencilerden rastgele bir öğrenci seçildiğinde öğrencinin 8A sınıfında olma olasılığı 8B'den nasıldır durumunu değerlendirelim. Hemen şurayı silelim. Evet, 8. sınıf kız öğrenci sayımıza bakalım şimdi. 8. sınıflar içerisinde kaç tane kızımız var? 24 ile 11'i toplarsam 35 kızım var. 8A sınıfında olma olasılığım 12. 8B'de de sayım 12 olduğu için bunlara ne diyeceğim? Eşit olasılıklı diyeceğim. Evet. Daha azlar ve eşitler çıktı. Daha fazla hiç çıkmadı. Bir hata yapmadıysak. 8C'den evet, bir kız olma olası erkek olma olası daha az. Tamam, doğru, aynen. Peki hadi son soruyla bu işi bitirelim arkadaşlar. Son sorumuz da nedir? Cebir sorusu geldi. Hadi bakalım. X artı 2 artı 3z eksi 4 ifadesinde terim sayısını, katsayılar toplamını ve sabit terimi bulduğumuzda bunları çarpacağız. Bu tabloya göre ABC kaçtır demiş. Evet. Şimdi terim sayımız nedir arkadaşlar? Terim sayımız şunların her biri. Yani artı ve eksiler arasında olan bütün şeyler, sayılar, değişkenler neyse. Yazıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4. O zaman A eşittir ne diyeceğim? 4 diyeceğim. Peki katsayılara bakalım. Şimdi x'in katsayısı nedir? 1'dir. Ne biçim yazdım? X'in katsayısı nedir? 1. Y'nin katsayısı nedir? 2. Z'nin katsayısı nedir? 3. Burası nedir? Eksi 4. Eksisiyle ve artısıyla alıyoruz. Peki bunları toplayacağız. Bunu çıkaracağız. Burası ne yapacak? 6 eksi 4 de 2 olacak sonuç. Peki sabit terimim de C'ymiş. Sabit terim kimdi? Değişken olmayan terimdi. Yani eksi 4. Hadi bunları çarpalım. 4 çarpı 2 çarpı eksi 4. 4 kere 4 16. 16 kere 2 32. Sonucum eksi 32. Hadi sınavda sana başarılar diliyorum. Lütfen bu soruları ciddiyetle çözmeye çalış. Seni seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.